Sevgili dostlarım tekrar merhaba. İlknur Hoca ile sohbete devam ediyoruz. Ama bir konumuz daha var. Sevgili Onur. Onur, İlknur Hoca'nın hani eşi diyeceğim ama eşi lafı pek size uymuyor.
İş arkadaşı demek partner.
Çünkü Rabbim ikinizi de gerçekten eşsiz yaratmış.
<laughs> Çok
O kadar
Sağ olun.
tatlısınız ya. <laughs>
tatlısınız ki onun için eşi diyemiyorum. Hayat arkadaşı, hani kocası falan veya işte diyebiliriz ama eşi olmadı. Çünkü ikiniz de eşsizsiniz. Sevgili Onur da cerrah. O da e, beraber çalışıyoruz Florence Nightingale'de. Bunlar karı koca aynı yerde çalışıyorlar. O klasik soruyu sormayacağım. Zor olmuyor mu aynı yerde çalışmak? Sormuyorum, sormuyorum. Yani herhalde bugüne kadar on bin kere sorulmuştur.
Sorabilirsin ha, sakıncası.
Ne sıkıcı bir sorudur ki bu ya.
Zor olmuyor mu diye sormuyorlar. Zor değil mi diyorlar. Yani zor olduğu kesin de hani
Ha, zor değil mi? Zor olduğu kesin.
Bak şimdi.
anlat diyorlar. Ama zor değil.
Yani niye zor olsun ki? Sonuçta bir, çok da fazla birbirinizi görmüyorsunuzdur. İkinizin de ayrı işleri var. Ayrı ameliyatları oluyor.
Olsun.
Yani
Tüm, tüm ameliyatlara birlikte
Yok, e, hep görüyoruz.
yapma ya.
giriyoruz. Tüm ameliyatlara birlikte giriyoruz.
Çok da fazla ayrı durmuyoruz.
Ha, o, o zaman soruyu ben tekrar edeyim.
<laughs>
Zor değil mi? <laughs> O zaman zor yani bu hakikaten.
<laughs> E, şey.
Peki.
Şimdi bu soruyu genelde eşli çalışanlarda erkeğe sorarlar zor değil mi diye.
Bana kimse sormadı bugüne kadar.
Çünkü kadınların kocasıyla çalışması zor olmayabilir ama erkeklerin eşiyle çalışması, karısıyla çalışması zor diye biliniyor.
<laughs>
<laughs> Öyle mi biliniyor?
Öyle. Çok net öyle. Ben, ama ben yaşamıyorum çünkü ilk de biraz uyumlu benim için.
E, harika. Peki biz şimdi şurada kalmıştık. Oradan bitirelim. Bu multidisipliner çalışmak demek. Ne demek? Çünkü sen bizim Florence Nightingale e, Multidisipliner Tümör Konseyi'nde yöneticisisin. Nasıl bir hedefle başladın? Ne yapılır? Bu kanser board'u, tümör konseyi nasıl bir şeydir? Bir anlatır mısın?
Şimdi bunun geçmişi, ha, biz nasıl bir araya geldiği anlatarak ben anlatayım.
Biz nasıl başarıya ulaşıyoruz?
Ben işte üç yıl önce biz Florence Nightingale'de çalışmaya başladık. İşte hastalar oluyor. Belki sen hatırlamazsın. İşte bana dediler Esat Hoca'yla tanış. Ben de yani gelin ben geldim nasıl tanışacağım? Bir hastam oldu. Ben severim hastalarımın filmine gideyim, patolojisine gideyim. Patolojisi çıkınca aldım patoloji kağıdını, yanınıza geldim, kendimi tanıştırdım, patoloji raporunu gösterdim. Öyle ilk tanıştım. Sonra tümör konseyi olduğunu öğrendim. Geldik işte yavaş yavaş oraya geldim, kendimi tanıştırdım.
Nasıl tanıştık? Bir, çok
Hasta böyle bir, evet çok iyi davrandınız.
ben iyi davrandım değil mi ben? Çünkü <laughs>
Patoloji raporunu gösterdim. Hani bir, bizde de cerrahinin e, iyi olup olmadığını gösteren şey patolojisidir. Yani hani bir cerrahı tanımak için onun yaptığı işin sonucunu patoloji raporunu göstermek.
şüphesiz.
Yani bizim de patoloji raporu güzel. Yani benim bakıp tipime bakıp bu nasıl anlamayacağınız için patoloji raporunu getirdi. <laughs>
<laughs>
Bu dediniz, bu biz böyle lenf bezlerini pek görmüyoruz diye bir <laughs> Neyse ondan sonra öyle bir tanışıklık başladıktan sonra konseylere katılmaya başladık.
Değil mi? Kim bilir kaç tane çıkarmışsın. <laughs> Peki.
Ee, işte bu konseyde işte biz oluyorduk. Radyoloji, patoloji, e, nükleer tıp, e, radyasyon
Radyasyon onkoloji.
Radyasyon Cem Hoca olur, kadın doğum.
onkolojisi, kadın doğum, göğüs cerrahisi. İşte bu Covid başlayana kadar e, hep düzenli olarak yapıyorduk.
Cerrahisi Erkan gelir. Evet.
Covid'le birlikte e, Murat Hoca, Murat, Murat Hoca, Abdullah abi yönetiyorlardı.
Murat Hoca yönetiyordu o zaman. İnvaziv radyoloji başkanı. Evet.
Covid döneminde sekteye uğradı. Ama e, o sekte aslında bize bunun ne kadar önemli olduğunu da fark ettirdi.
Bravo.
Yani o
Yani biz aslında Covid'de sözünü kestim. Geçen gün bir canlı yayında da söyledim bunu Instagram'da. Biz Covid'i yanlış yönettik doktorlar olarak.
bir, bir, birkaç ay yanlış yönettik.
Ama bize öyle, evet.
Yanlış yaptığımızı anladık yani sonra.
Bilmiyorduk çünkü.
Bilmiyorduk.
Bilmiyorduk.
Bize öyle anlatıldı. Oysa ki kendini korursan takarsın maskeni, mesafene dikkat edersin, siperliğini takarsın, hastanı da konuşursun, hastana da bakarsın.
Biz konseyi bıraktık ama bu tabii bizim için zulüm oldu. Sürekli herkes birbirini telefonla arıyor.
Evet.
Yani inanılmaz bir telefon trafiği. Ee, ve o normalde yaptığımız kadar aslında iyi olmuyordu yani. Hani konuşuyorduk ama biraz daha havada kalıyordu. Sonra işte yaza doğru fark ettik olmuyor yani. Hastaları istediğimiz gibi konuşamıyordu.
Ve sen ön ayak oldun orada, sağ olasın.
Yani yani o telefon konuşmalarının yani normal eskiden yaptığımız gibi devam edelim dedik.
Allah razı olsun senden. Evet.
Yine eski ekip bir araya geldik. E, Hastaları konuşmaya başladık. O zaman ondan sonra da artık Murat abi de yani yılların hocası.
Evet.
Arada en genç benle Onur varız zaten. Bu olayı yürütmeye başladık.
Evet.
Biz ne yapıyoruz? Hastaları e, ameliyat öncesinde tetkikleriyle, sonrasında patolojileriyle ve daha sonrasında ameliyat olamayan hastaları da işte yine filmleri ve sizin değerlendirmelerinizi takip ediyoruz.
Evet.
Ve çok sıkı takip ediyoruz. Yani ve birbirimize hep yönlendiriyoruz. Yani birinin aklına gelmeyeni diğeri söylüyor. Ya da başka merkezlerde yapılan sonuçları yeniden değerlendiriyoruz. Bazen farklı sonuçlar olduğunu görüyoruz. Bazen seviniyoruz, bazen üzülüyoruz.
Bazen öyle. Doğru.
Ee, bu şekilde en doğru kararı almaya çalışıyoruz ama o toplantı bittiğinde hepimiz çok mutlu oluyoruz. Çünkü fark yarattığımızı anlıyoruz.
Kesinlikle. Kesinlikle ve az önce söyledin hani en başından itibaren aslında multidisipliner olursa katkımız, faydamız artıyor dedin.
Yani fazla oluyor tabii.
Yani bu çok önemli. Çünkü gerçekten bir hekim her şeyi tek başına bilemez ki, tek başına yönetemez ki. Ama bu tip iddiaları olan hekimler vardır mutlaka. Ama bizim öyle bir iddiamız yok. Biz sadece çok iyi arkadaşlarız önce ve hastalarımız için bir şeyler yapma Duygusuyla birliktelikten büyük bir keyif duyuyoruz.
Yani, yani çok iyi cerrah olabilirsiniz, çok iyi onkolog olabilirsiniz, çok iyi radyolog olabilirsiniz, kadın doğumcu olabilirsiniz, patolog olabilirsiniz. Ama gerçekten bireysel olduğunuzda çok anlam ifade etmiyor.
Kesinlikle.
Ee, yani çünkü kanser hastalarının tedavisi çok özel bir tedavi. Yani bir kişilik iş değil. Bu bir takım oyunu. Takım oyuncularından biri kötü oynarsa kaybediyorsunuz maçı. Yani biz çünkü bazı hastaları yüzde yüz tedavi ederken bazı hastalarda mümkün olan en uzun süreyi kazanmak istiyoruz. Çünkü bu konu daha çok sizin konu alanınız. Zaman kazanıyoruz.
Tabii ki sekiz yüz yılı hedefliyoruz.
Çünkü hani bizim yani evet sekiz yüz yıl, bin yıl diyoruz. Çünkü bir bakıyoruz bir yıl sonra bir şey çıkıyor, bize zaman kazandırıyor. Hani kulakları çınlasın.
Tabii ki.
Çok severim, aile gibi olduk. Yalçın Beyler, aile hanımlar en son.
Evet.
Yani tam böyle yeni bir ilaç çıktı. Tam ben adını bilmiyorum, bu metastatik.
Ya.
O ilaç onda işe yaradı yani.
Şey evet.
Hani sistemik başka sorunlarımız olmasaydı hiç ummadığımız noktada bir şey,
Kesinlikle. Hala yanımızda olacak. Evet. Evet. Her an yeni bir şey gelişiyor yani.
yeni bir şey geliyor. Yani onun için zaman kazanmak ve o zamanı kazandıracak şeylere doğru zamanda karar vermek önemli.
Onkolojide böyle şeyler var. Çok önemli.
Yani fark burada çıkıyor. Yoksa herkes, yani ben, benden daha iyi cerrahlar tabii ki var. Ben hocalı, bir sürü iyi hocalarım var.
Doğru söylüyorsun. Tabii ki onkolojide özellikle her an yeni bir ilaç, yeni bir molekül, yeni bir şey çıkıyor.
Yani inanılmaz. Takip etmek bile çok zor. Onun için zaman, zaman.
Çıkıyor ve hastalara zaman kazandırmak çok kıymetli.
Yani ben hep öyle söylüyorum. Yani çok çok umutsuz noktada hiçbir zaman olmuyoruz. Her zaman umut var.
Hiçbir yok. Bravo.
Yani o umut noktasını ne kadar erken yakalayıp müdahale olursak o kadar sonucu etkileyebiliyoruz. Yani zaman kazanmak.
Harikasın. Peki sevgili Onur, siz e, bu cerrahlık, asistanlık, çünkü biz ilk bölümde bir şeyler konuştuk. Beraber miydiniz daha ta asistanlıktan beri hocayla?
Tabii tabii on beş yıldır falan birlikteyiz.
Ha, önceden asistanlıkta da beraberdiniz.
Tabii. Tabii.
Sen mobbing yaptın mı kıza hiç?
Yapamadım. Kıdemliyim çünkü yapamadım.
Ben, ben hoca, ben
<laughs>
<laughs> O da iyiydi,
<laughs> benim
Yapamadım.
o kadar mıydı?
şansım, benim şansım.
<laughs>
Hep hocaydım onların bir <laughs> akademisi
<laughs> O, o mobbingde sen yoksun. Peki o zaman başka bir şey söyleyeyim. Tabii birlikte bir yola çıktınız. Ee, bilimsel anlamda da ikiniz de akademik kariyerlerinizi aldınız, akademik yürüyüşlerinize devam ediyorsunuz. Eve iş getiriyor mu?
Her gün eve iş getirmediği gün yok zaten.
Nasıl ya? Çünkü sen getirmiyorsundur biliyorum ya. Ben de.
Evet yani ben eve iş getirmemeye çalışıyorum. İlknur'un da eve iş getirmediği gün yok, yatana kadar şikayet ediyor gibi oluyorum.
Nasıl? Ne yapıyor? Ameliyat mı yapıyor evde? Hani
Ya, yani işte bilgisayarda, telefonda,
sanal olarak yapıyor değil mi? Kafada yapıyor ameliyatı evde muhtemelen.
yani o kafadaki şeylerde gece yattığında dahi oluyor böyle, gece hala şöyle mi yapsaydık, böyle mi yapsaydık diye gece ikide konuşmaya çalışıyor benimle.
Ben hani bunu sabaha bıraksak olmaz mı diye konuyu kapatıyorum.
Nasıl ya? Gece ikide arıyor. Şunu şöyle mi yapalım yarınki planla ilgili? ikide soruyor sana.
Yarınki, dünkü, öbür günkü böyle sürekli. Hani ben uyu. <laughs> Zaten dört saat uyuyacağım. Bu konuyu kapatalım diyorum genelde.
<laughs> Gayet güzel. Eve iş götürüyormuş hoca.
Ve ev, evden işi çıkarmıyoruz.
<laughs> Dostlarım. Peki sen de e, hocayla, yani iki hoca birlikte genelde çalışıyorsunuz.
<laughs> Neredeyse bütün ameliyatları beraber yapıyoruz, evet.
Beraber giriyorsunuz. E, bu büyük bir avantaj sağlıyor tabii ki, değil mi
Çok,
E tabii yani çünkü
size?
çok.
cerrahi tek başına da yapılabilir gerçekten. Neredeyse bütün ameliyatlar tek başına yapılabilir ama aynı kalitede olmaz. Mümkün değil aynı kalitede olmaz.
Hmm.
Yani takıldığın yerde diğerinin gördüğü bir açı vardır. Oradan devam edilir ameliyata. Karşı taraftaki ne yapacağını anlayarak bir süre sonra artık ne yapacağını anlayıp yardım edebiliyoruz. Yani şöyle yap demesine gerek olmuyor. Şuraya gideceğim demesine gerek olmadan zaten aynı farklı yönlerden aynı yere doğru ilerliyoruz ameliyat sırasında.
Doğru, daha iyi tabii ki.
Her konuda çok bilgi var. Yani mevcut olduğumuz hani sindirim sistemi bile aslında çok büyük bir konu. Yani e, sadece biz teknisyen değiliz ki yani hani tamam yapıp çıkalım bitmiyor.
Şüphesiz.
Onun e, yapacağın şeyin karı.
Yok, bazen öyle diyorlar. Ben yaptım, tümörün hepsini temizledim, git diyorlar.
Ya o benim en az hissettiğim şey. Yani bu iş <laughs> çok bir sürü şeyi aynı anda bilmek lazım. Çok bilgi var. Çok yenilenen bilgi.
Kesinlikle.
Ben yetişemem. Yani kimse yetişemez. Artık gittikçe özelleşiyorsunuz yani.
Yani o genel cerrahi kavramı artık çok azaldı yani.
Evet, çok azaldı.
Herkes özel.
Spesifikleşme var.
Doğru da değil yani. Spesifikleşmek lazım.
Gerekiyor. Ya gerçi sevgili dostlarım, ben o kadar rahatım ki iki kardeşim, iki evladım benim yanımda olduğu için tamam böyle malignite cerrahi yapıyorlar, çok üst düzey cerrahiler yapıyorlar ama ben en basit cerrahi bir şey, hani baş bir yarası da bir şey olsa bir dostumun, bir hastamın, hatta hasta yakınının, ben yine onları arıyorum yani.
Herkesin her şeyi yapmaması lazım.
Hani bakmayın öyle bir çok üst düzey cerrahi falan filan ama her konuda bize yardım ediyorlar. Onun için çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz.
Hani
Zaten hani aslında onlar da bizim işimizin parçası.
doğru. Peki sevgili Onur, ilk bölümde e, sormuştum İlknur Hoca'ya. Senden de bir bilgi alabilir, alabilir miyiz? Hasta yakınlarına özellikle bu işin cerrahisi, cerrahisini yapan taraf olarak bir önerin olur mu? Bir de üstelik baban da senin böyle bir hastalıktan evet muzdarip ameliyat olmuş bir hasta yakını, gerçek hasta yakını olarak. Hani ne önerirsin hasta yakınlarımıza e, bu kadar ilerlemelerle? Az önce İlknur Hoca bir başladı aslında. Hani teslim olmamak, geri adım atmamak tamam. Ama bir de olayın cerrahi konseptleriyle ilgili orada da gelişmeler vardır.
Şimdi cerrahi konseptinden ziyade aslında kanser hastalarında e, bahsetmişsiniz, ben o kısmı izleyemedim. E, bırakmamak lazım. Yani hasta yakın olmak hasta olmaktan biraz daha zor. Daha güçlü olmaları lazım. Hasta çünkü yaşam için savaş vermek zorunda olduğunu hissettiğinde savaşıyor gerçekten. Yani çok büyük bir kısmı bırakıyor kendini, evet, ama hasta yakınlarının e, ciddi anlamda desteğe de ihtiyacı oluyor ve bazı hasta yakınları maalesef çok daha fazla yıpranıp hastaya da stresini yansıtıyor ama hasta yakının görevi hastanın stresini almak.
Kesinlikle. Değil mi? Evet.
Onu yapmak lazım. Ondan sonrası daha kolay aslında. Yani hastaya tam destek sağlayıp güveneceğim bir ekibe teslim olduktan sonrası biraz daha kolay.
Senin ekleyeceğin bir şey var mı sevgili İlknur?
Ee, yani
Mesela birkaç hastam var. Birkaç değil, bir sürü. Mesela Pınar var. <laughs> Sevgili annesiyle ilgili hani bir şey için konuşmamız gerektiği zaman her bizim konuğumuz olmuştu biliyorsun, Pınar Tezcan'dan bahsediyorum.
biliyorum biliyorum.
Her üç kelimesinin ikisinde İlknur Hoca geçiyor.
Bu tabii yani biz onunla artık dost olduk.
Yani sana bayılıyor. Ona da buradan sevgilerimi iletiyorum.
Yani ortaya evet evet resim gönderdi dün, baktık, merak ediyorum ben de.
Annesi de iyi durumdaymış şu an, haberini aldım.
Yani bizi bir araya getiren hastalıktı ama sonrasında dost olduk yani süreçten dolayı ve benim birçok hastamla ilişkim öyle oluyor. Sonunda hepsiyle hepsiyle bir bakıyorum ben arkadaş olmuşum.
Evet, zaten işte onun için sordum bunu.
Onur hatta bazen takılıyor. Bence sen muhtemelen çocuklarından daha yakın olabilirsin diyor. Yani çünkü o o, o ilişkiyi bir şekilde o hale geliyoruz.
Evet, ama aileden oluyoruz yani. Evet.
Yani hani do,
Kesinlikle. Ben de onu hep hissediyorum dostlarımda. Yani ben hakikaten onların ailelerinden biri gibiyim yani. Onların işte, onlar da benim ailemden biri gibi ve sen de bunu görüyorum yani. Size görüyorum diyeyim.
yani tabii çok empati kuruyoruz. Yani geçirdikleri süreç çok zor.
Zor.
Yani anne oluyorlar, eş oluyorlar, baba oluyorlar, evlat oluyorlar. Yani hangi açısından baksak ben hep empati duyuyorum. Zor bir süreç. Ben sizin programlarınızı da izliyorum. Bence hastalar için iyi oluyor. Çünkü insanlar başkalarının deneyimlerini izlediğinde ve aynı şeyleri yaşadığını görünce rahatlıyor. Bunu başkaları da yaşıyor ve bir başarı hikayeleri var.
Doğru. Böyle bir psikolojik tarafı var.
Hani bu bir tek benim başıma gelmiyor. Çünkü bir tek benim başıma geliyor hissi kötü bir his.
Evet.
Yani bir şey ne kadar çok insanın başına geliyorsa belki bir ironik ve kötü ama hani daha çok çözümün olduğu, daha atlatılabilir süreçler olduğu inancı daha fazla oluyor.
Evet. Kesinlikle. En azından yapılabilecek bir şeyler olduğunu söylüyoruz yani insanlara.
Evet, yani ya da bir farklı bir süreci yönetme şekillerini öğrenmek, ne hissettiklerini öğrenmek. Aa benim gibi hissetmiş, aa şunu yapmış, ben de onu deneyeyim. Yani bunlar insana çok şey öğretiyor. Yani ben de başka insanların deneyimlerini izliyorum, kendime pay çıkarıyorum. Yani o yüzden e, ben de teşekkür ederim. Hem bizi davet ettiğiniz hem bu tip bilgilendirme toplantılarıyla hastalarımıza ulaştığınız için.
Büyük bir keyifti sizi ağırlamak. Sizler dediğim gibi benim arkadaşlarımsınız. Onlar da arkadaşlarım, sevgili dostlarım.
Evet, büyük bir aile olduk.
Hepsi. E, hepinize, ikinize de çok teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz.
İyi ki varsınız. Tekrar bir toplanırız gene değil mi?
Hedef sekiz yüz demekten kendimi el alıyorum.
<laughs> Teşekkür Peki sevgili dostlarım. Görüşmek dileğiyle.
<laughs> Görüşmek üzere.